Kardeşim benim, iyi ki doğdun.
Nice mutlu, hep birlikte senelere kardeşim.
Malum korona sebebiyle şu an ayrıyız.
Bunun için sana küçük bir sürpriz hazırlamak istedik.
Ama her zaman can dostumuzsun.
İyi günde, kötü günde birlikte olmaya devam edeceğiz inşallah. Seni iyi ki tanımışız kardeşim.
Seni iyi ki tanımışız kardeşim. Tekrardan iyi ki doğdun.
Tekrardan iyi ki doğdun.
Hayaller Paris, hayatlar Somali, senin adın Felli. Mokali, Mokali. Nice senelere iyi ki doğdun koca oğlan. İyi ki varsın.
Yılmazcığım, canım kardeşim. Doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu yılların olsun. Hep birlikte olalım. Seni tanıdığıma çok mutluyum. Gelmedi gerisi.
Yılmaz, doğum günün kutlu olsun, iyi ki varsın.
Canım kankam, sen bana bir ayda ömür biçsen kaç aylar geçti ve hala gördüğün gibi yanınızdayım. Artık bağlılığımı kanıtladığımı düşünüyorum. Keşke bu güzel ve anlamlı günde bize daha yakın olabilseydin. Ama bu senelik böyle oldu. Umarım bundan sonra bütün doğum günlerinde birlikte oluruz ve güzel güzel kutlarız, daha eğlenceli kutlarız. İyi ki varsın. Seni çok seviyorum. Doğum günün kutlu olsun nice mutlu senelere.
Yılmazcığım, iyi ki doğdun, nice yaşlara.
Yılmazcığım, doğum günün kutlu olsun kardeşim. İyi ki doğdun, iyi ki yanımızdasın. Hep beraber nice mutlu yıllara.
Merhaba Yılmaz, doğum günün kutlu olsun demek istiyorum tabii ki de çok <laughs> normal olarak. Seviyorum seni. İyi ki doğmuşsun, iyi ki bizimle arkadaşsın. Ne bileyim, daha böyle önümüzde güzel saçma sapan günlerimiz olsun diyorum. Doğum günün tekrar kutlu olsun. Seni çok şey öpüyorum.
Olsun Yılmaz. Senin için prodüksiyon yarattım şurada. Çok da söyleyemesem de. Neyse. Nice senelere. Umarım çok uzun bir ömrün ve çok mutlu bir ömrün olur. Hoşçakal.
Yılmazcığım, doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu yıllara kardeşim benim. Seni seviyorum.
Geleceğin hocası be. Yılmaz Altuntaş. Doğum günün kutlu olsun yavrum. Seni çok seviyorum. İyi ki varsın. Hep ol.
Doğum günün kutlu olsun. İyi ki doğdun. İyi ki, iyi ki o gece sana selam vermişim ve tekrardan arkadaş olmuşuz. Ee, nice mutlu, beraber, koronasız, e, başarılı, huzurlu, mutlu senelere.
Doğum günün kutlu olsun kardeşim.
Kardeşim doğum günün kutlu olsun. İyi ki doğdun. Seviyorum seni.
Karantina günlükleri.
Öğretmenim.
Söyle.
Big up yourself, cause you know they don't. I chew, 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 cause they hope I choke. I'm a bitch, I'm a boss. I'm a bitch and a boss, I'ma shine like glass. I'm a bitch, I'm a boss. I'm a bitch and a boss, I'ma shine like glass. I'm a bitch, I'm a boss. I'm a bitch and a boss, I'ma shine like glass. I'm a bitch, I'm a boss. I'm a bitch and a boss, I'ma shine like glass.
Say, bitch, I'm the after, you been the before. I've been the stallion, you been the seahorse. Don't need a report, don't need a press run. All of my bad pics been all my best ones. I wear the hat and I wear the